Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Güpse Özay bir sergide verdiği röportajda kızı Can Asya ile ilgili açıklamalarda bulundu. Barış Arduç ile olan evliliğinin adından söz ettiren Güpse Özay, kızı Can Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özelliklerinden almasını istediği yönünde sorulan sorulara cevap verdi. Ünlü oyuncu Özay, benden çalışkanlığını alsın, merakımı alsın, müziğimi alsın, hayal gücümü alsın, babasından her şeyini alsın cevap verdi ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar.